Böyle bir durum olduğu halde yine bir on beş yıl ceza verilme süreci varsa, on altı yıl altı ay ceza verilme süreci varsa, iyi hal indirim uygulanmış, on iki yıl altı ay hapis cezası verilmiş. Lakin etkin pişmanlık süreçlerine istinaden ceza dokuz yıl dört ay ve yedi yıl altı aya indirilmemiş. Bu süreçleri İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi görürse bu süreci istinaden dosyayı bozup göndermez arkadaşlar. E, bu etkin pişmanlık sürecinde dosyayı orada düzenleyerek onaylar. Onu söylemek istiyorum. O verilen ceza, örnek veriyorum, bir on beş yıl ceza verilip iyi hal indirimi verilmemiş olabilir arkadaşlar. Bir etkin pişmanlık süreci meydana gelmiş. Ama ilk derece mahkemesi oradaki etkin pişmanlık sürecini Türk Ceza Kanunu yüz doksan ikinci maddesinin üçüncü fıkrasına istinaden ilgili maddeyi uygulamamış, gerekli indirimleri uygulamamış. Normalde on beş yıldan dörtte bir oranında bir indirim yapılarak on bir buçuk yıl hapis cezası verme süreçleri olabilir. Bu süreçler uygulanmazsa arkadaşlar İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi verilen kararı düzelterek onayabiliyor. Bu süreçler meydana gelebilir arkadaşlar. Bu şekilde geri dönmez. Lakin dosyada belli eksik süreçler olmuştur arkadaşlar. Belli H T S kayıtları alınmamış olabilir veyahut burada belirli iletişimde olan telefon numaraları olabilir. Bunların belli tape kayıtları veyahut belirli mesajlaşma kayıtları varsa bunlar teşhis edilmemiş olabilir. Veyahut telefona el konulduktan sonra çoğunlukla oradaki belirli arama el koyma kararı süreçleriyle istinaden sulh ceza hakiminden belli inceleme talebiyle telefon incelemesi yapılıyor arkadaşlar. Oradaki suç fiilini açığa çıkartmak için, mesaj kayıtları veya arama kayıtlarını açığa çıkarmak için telefon ele geçirildiği halde oradaki telefon çözülmemiş arkadaşlar. Şu şekilde olabiliyor. Telefon şifreli olduğu için açılamamıştır şeklinde. Bu da yeterli değil arkadaşlar. Telefon şifreli ise şu şekilde Ceza Muhakemesi Kanunu yüz otuz dördüncü maddesine istinaden dijital materyallerin incelenmesi talepleri veya bunların çözülmesi süreçleri meydana gelebilir arkadaşlar usulüne ilişkin.